Hocam merhaba.
Merhaba Kaan.
Hocam bu aralar biyonik kulak ameliyatını çok duyuyorum. Acaba bu biyonik kulak nedir?
Biyonik kulak yani koklear implant dediğimiz bir ameliyat. Özellikle doğuştan işitme kaybı olan çocuklar için uygulanan bir yöntemdir. Erişkinlere de yapılabilir. Sonradan her iki kulağında da işitme kaybı olan erişkinlere de yapılabilir ama temelde doğuştan işitme kaybı olan sağır ve dilsiz dediğimiz çocuklar için uygulanan bir yöntemdir. Çeşitli değerlendirmelerden, kurullardan geçtikten sonra bu ameliyatın onayı gelmektedir. Bu ameliyat iki parçadan oluşur. Bir parçası ameliyatla kulağımızın iç kısmına koyulurken bir de dış kısmına yerleştirilen mıknatıslı bir aparatı vardır. İnanılmaz faydalı bir ameliyattır ve belki çocukların kaderini değiştirebilen bir ameliyattır. Daha öncelerde sağır dilsiz dediğimiz çocuklar bu ameliyatla işitebilmekte ve dolayısıyla da konuşabilmektedir. Bu işitme kaybı olan çocukların değerlendirmesi bu yüzden çok çok önemlidir.
Peki hocam bu az önce bahsettiğimiz sağır ve dilsiz kavramında ben mi yanlış biliyorum, siz düzeltin. Aslında duyamayan insan aynı zamanda konuşamıyor. Yani aslında sağır olan insan o dilsiz değil ama duyamadığı için konuşamıyor.
Tabii ki. Aynen öyle. İşitme verisi alamadığı için çocuklar konuşma merkezi de gelişmemektedir. Bu yüzden sağır dilsiz oluyor. Yoksa 20 yaşına kadar işitmiş, ondan sonra işitme kaybeden kişi dilsiz olmuyor tabii ki. Bu yeni doğan işitme kayıpları için hayatında hiçbir zaman duymamış bir çocuk işitme uyaranı almadığı için beyninde işitme merkezi de gelişmemektedir. Bu nedenle konuşmayı da öğrenemiyorlardır. Biz bu biyonik kulak ameliyatı yapmakla beraber bu çocukların işitebilmesine ve dolayısıyla da konuşabilmelerini sağlıyoruz. Oldukça yararlı bir ameliyattır. Bunun teşhisini koyarken de Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı işitme taramaları vardır yeni doğanlarda yapılan. Bunun amacı da bu çocukların erken yaşta tespit edilip biyonik kulak ameliyatına yönlendirmek. Temel amacı budur açıkçası.